Ayna kırdı. Aha ama ayna kırdı da bir izlenir ama şimdi. Bir dümenden bir izlenir ayna kırdı ama.
Motorcu
Ayna, ayna bizim şey nokta hocam. Bu arada yarın okullar tatil, onu da söyleyeyim. yirmi bu ne?
Bu gece kimse yatmasın.
Bu gece kimse yatmasın.
olaylarının bir diğer bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Sizin için bu hafta bazı yeni videolarımız var. O yüzden arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın.
O.
Eray hiç motor hevesin oldu mu?
Bende motor hevesi yok ya.
Hiç mi olmadı?
Bilmiyorum. Bende yok. Şu aralar biraz araba yani.
Yolun ortasından giden bu iki ablaya motorcu arkadaş uyarıda bulunuyor.
Ki pizza mı hamburger mi?
Yolun ortasında öyle gidilir mi anasını satayım ya? Sonra ay çok korktum.
Sol şeride geçen Doblo'ya yol vermek istemeyen motorlu arkadaş bir anlık öfkeyle araca vuruyor
Lan bura bizim bura mı?
ancak bu onun için pek de iyi sonuçlanmıyor.
Onu boş ver de aynaları böyle mi kullanıyor?
Bu aynalar niye böyle Ali Mert gibi bakıyor ya? O. Dur dur.
Araç sahibi kaçış esnasında durmasını istiyor ancak durmadan devam ediyor. Işıklara gelince yakalanıyor ve ayna kırma olayı başlıyor.
Aynamızı kırdın, düştün, düşüyordun, bir şeyine başına bir şey geliyor. Deminden beri korna çalıyoruz, niye durmuyorsun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Biz seni öldürmedik, niye
Arkadaşlar ben izlemedim. Ben bayağıdır izlemiyorum motorcu kavgaları.
Oo.
Manyak mısınız siz? Ben izlemedim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu, bu adam niye bu kadar sakin? Aynası kırıldı az önce.
Bence o adam çarptığını düşünüyor kanka.
öldürelim seni?
Nasıl? Sinyal vermeden önüme atladın. Kamera kaydım var.
Hayır.
Ben geberiyordum.
Tamam kamera kaydım var, sen de olursun, gel şöyle bir Sana bir şey olmasın, sana zaten bir şey...
Ben geberiyordum. Bana zaten abi aynana baktın mı sen, onu bana bir söyle.
Aynaya bakmasın, sana bir şey olmasın zaten.
Aynayı kırdın, ne yapacağız?
Kardeşim kim kırıyordu?
Ay mesela ayna değil, sana bir şey olmasın, biz sana bir şey olmasın.
Tamam sen sana bir şey, biz ne yapacağız?
Biz ne, sana ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz karakol
Sen ne yapacaksın?
Abicim aynana baktın mı sen, bana onu söyle ya.
Ya olabilir, olabilir. Sana bir şey olsa, tamam sana bir şey olsa, sana bir şey olsaydı, tamam sana bir şey olsaydı.
Olabilir diye bir şey yok kardeşim. Olabilseydi ben zaten ölmüştüm.
Ne yapacaktın? Sana bir şey olsa biz ne yapacağız? Bırak aynayı, yemişim aynayı. Sen önünü çektin bize burada. üç yüz lira beş yüz çıkacak. Ama senin canın nasıl?
Abicim bu bak önüme atlıyorsun. Önüme atmasam zaten sıkıntı yok.
Sen karışma. Ulan önümde atlama değil, ben sana diyorum ki sana bir şey olsa ne olacak? Biz orada değiliz. Sen Vur. Kardeşim bana vurdun, sen vurdun da biz de eyvallah orada. Ama o yok verdim ben. Vuruyorsun, tekerin altında kalsan ne olacak?
Abicim bak güzel söylüyorsun, ne olacak? O zaman
Sen o tampa üç yüz, ben şunu aynı üç yüz lira yaptırırım sıfırım. Sana, Sana bir şey olsa ne yapacağız?
O zaman niye atlıyorsun önüme birader?
Kardeşim ya vur aynı. Peki kaçıyorsun. Peki
Motorcu haksız kanka bence burada.
Ya farklı bir durum olabilir.
Vallahi haksız.
Bak farklı bir durum olabilir.
Aynayı vurduktan sonra araçtaki o anki öfkeye çarpı önüne kırı veya daha farklı şeyler olabilir.
Ben orada altıma yerlere giriyordum. Sinyal vermeden önüme atlıyorsun.
Ya kardeşim olabilir. Ben girdim ama dalmışımdır ama ben sinyal yakarım. Varsa kameran aç göster.
Kameram var zaten, ben boşuna mı takıyorum bunu?
Göster o zaman göster. Göster. Tamam çekse biz görüştük kardeşim.
Tamam tamam çağır abicim, polisi çağıralım. Gel.
Buradan bence kaçar. Kaçmadı lan.
Kayıt burada sona erip polis yoluyla çözülüyor.
Polisi neden çağırıyor ki, aynayı kırdı?
Sol şeritteyseniz arkanızdan gelen araçlara dikkat edin. Sıkıştırma olduğunu görmüyoruz ama kornayla yol isteyen araç.
Oğlum ben ehliyet nasıl alacağım chat? Bu sol şerit mol şerit makarası mı var? Bunları öğretin lan bana.
Yol tartışması
Kanka solda hızlı gidiyorsun, sağda yavaş gidiyorsun.
Öyle mi oluyor harbi?
Sol akar, sağ. O yüzden mesela Audi şey yaptı ya.
Harbi mi diyorsunuz ya?
Ya.
Kolay la Eray'ım kolay.
Öyle bir şey
Benim üzgün arabayı sürersin kanka. Senin ateş
Hayır öyle öyle. Sağ, yavaş gideceksin eğer sağ taraftan gidersin. Sollama diye bir şey var yani. Hızlı giden sollara gider.
De, Türkiye'de tam tersi kanka. Herkes geçmek istediği için herkes sola geçiyor, sağ boş kalıyor.
Peki, Peki bir şey sorabilir miyim? Bu araba ne yapacak peki? Bana bunu söyleyin bir. Bu arabanın olayı nedir hocam?
Hayır, Bu, bu hep sağdan gidecek kanka.
araba- İlk önce bir tamire gitsin, önü düzeltsin ama.
Neyse devam hocam, hadi bakalım.
Girecek.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun oğlum? Şşş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Baksana ona bir ya.
Oğlum adam yol istemedi mi ben mi? Bil, bak şimdi bilmiyorum bu arada bak.
Evet, korna çaldı, yol istedi.
Ne yapıyorsun?
Sonra bana laf etmeyin. İstemedi mi? İstedi mi?
Ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika ne oluyor abi? Ne oldu?
Yolun hız sınırları bellidir. Bu arkadaş da sol şeridin kapatılmasına kızmış.
Dur bakayım bir dakika. Kalk, tamam sakin sakin. Tamam sakin ol ya. Bir dakika. Sen hatalı. Hatalısın ama.
Artistlik yapma bak o
Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam tamam sıkıntı. Tamam devam et. Sıkıntı.
Yakışmadı Barış Y T B.
Yok sen orada çok fazla basınca.
Abi niye trafikteki atarlı adamlar bana benziyor amına koyacağım.
arkaya...
Ulan kaçta gideceğim? iki yüzle mi gideyim?
Tamam tamam. Yüzde gidiyorum, yüzde. Tamam tamam.
Bir şey olduğunu zannetmiyorum yani, bilmiyorum ama ya. Hayır, Gidiyorum, götüme girmiş selektör korna yapıyor.
yok.
Böyle bir şey mi var ya?
Tamam tamam. Arkadan çok girince tamam. Tamam kanka tamam, sıkıntı.
Fake Rider mı?
Eray böyle bir on yirmi saniye geriye sarıp sesi kapatıp açar mısın?
Kanka bunun adabı nedir biliyor musun Eray?
Efendim?
Böyle gidiyorsun tamam mı? Mesela motor yüzde gidiyorsan daha hızlı gitmen lazım. Acelem mi var kanka? Bir tane selektöre bir kere dokunursun, beklersin. Hani bak benim işim var, biraz daha hızlı gitmem lazım. Bu adaptır. Böyle bir kural yoktur ama yazılı olmayan kurallardan biri kanka bu.
Ha.
Ama bu götüne girmiş bir şey yapmış. Ayıp
Eray, götüne girip çok selektör yapması yanlış yani.
ya Kanka tamam ya.
kanka, Bir yirmi saniye geri alıp sesi kapatıp başlatır mısın baştan?
Chat vallahi öyle lan.
Tamam lan sakin ol. Tamam birader tamam. Hadi. Ya abi bu ne? Yine bir tartışma, yine bir kavga. Böyle olur mu ya? Allah Allah. Ya. Sakin ol, döneceğiz.
Doblo'nun olayıyla benzer bir görüntü daha. Kamyon sinyal verince şeridin hemen değiştirilebileceğini sanıyor.
Bak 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 bak.
Ya buradan önüme atıyorsun ya. Ya dayı aynaya bak ya, aynaya bak ya. A**layacağım ya.
Gizli şiddet.
Kırmızı ışıkta geçen araç ve peşinden gelen hasta nakil ambulansı.
Ambulansa mı atar koyacaklar adam?
Evet.
Anlamadım, dur bakalım. Bir derdoluk var da dur bakalım kokusu çıkar.
Hayırdır?
Allah Allah.
Ambulans lan bu.
Hastan varsa anons yaparsın. Fren çalarsın. Fren çalarsın kardeşim. Yerli mi görüyorsun ama bak hala üstüme geliyor. Hadi bak şuna.
Eşek.
Aa, eşek.
Doğruluğunu bilemiyorum ancak hasta nakil ambulansları mavi şeritli ambulans oldukları için siren çalamazlar. Bu konuda karışıklık olmuş.
Fren çalarsın kardeşim.
Ha bak.
Motorist, Ramazan ayında yaşanan bu büyük kavgayı kayıt altına almayı başarıyor.
Böyleymiş.
Videonun çoğu kısımları hassas içerik olduğu için sansürlemek zorundayım. Sansürsüz halini açıklamadaki linkte
Ebo bunu izledi değil mi chat? Buraları izledi değil mi Ebo? Ebo izlemiş çünkü bu videoyu. Tamam o zaman.
Küçük baksan mı?
İzleyebilirsiniz.
O... Lan lan lan.
Bırak ulan! Yapma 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 yapma. Sakin ol abi. Abi ne yapıyorsunuz mübarek günde? Sakin olun.
Ama bu olay çok eski değil mi ya?
Ne oluyor amına koyayım, adam herkes spam oluyor bir.
Hayda.
Bu ne amına koyayım, kırmızı takım var harbiden, mavi takım var harbiden, bu ne oldu buraya ya?
Bu
Oğlum sanki bir harbi bir olay varmış gibi amına koyayım sanki. Kırmızı abiler bir anda spam oldu, bir bahçeli alandan gelmeye başladı bir anda. Ne oluyor oğlum?
Ne demek
Açlık ve susuzluğa, nikotin krizleri de dahil olunca maalesef ciddi ciddi bu olay yaşandı. Bir kişiye
Bu arada e, ben bir şey söyleyebilir miyim? Yani buna bence siz de katılacaksınız. Şimdi bu tarz olaylarda e, silah çekme durumları ya da böyle nasıl derler, birinin bıçak çekme durumu vesaire falan var. Ben mesela bu tarz durumlarda e, kavga varken tabii ayırman gerekiyor ama çok da böyle hani olaya dahil olmaman lazım. Çünkü anladın mı şimdi sana gelir, sana seker amına koyayım. Hani dikkat etmek lazım, anladınız mı yani? Bak normal kavga olsa ayırın zaten bunu ama şimdi Türkiye'de herkes artık boş gezmediği için dikkat edin hocam. Vallahi bak fazla merak göte yarak derler yani şimdi. Kusura bakmayın ama dikkat edin yani hocam.
Aynen öyle.
Aman bak.
Çok
saldırmaları yetmiyor.
Vallahi bak. Çok izlemek istiyorsan uzaktan izle yani, anladın mı? Gitme yani öyle.
Silah bile çekiyorlar.
Çünkü oraya gidenin beşi onu falan büyük ihtimal izlemeye gidiyor yani. Onun olayı o yani.
Mübarek gün hesap. Ne? Anlamadım ki. Bir herkes ama.
Tamam lan ben bu ben bu videoyu hatırladım. Tam buradan hatırladım ben bu videoyu. Tamam.
Niye dalıyor?
Şoför mü? Şoför mü lan ya?
Eray sen bu abi gibi olurdun değil mi orada olsan?
Ben bunu alırdım lan. Baksana rahatla. Bisiklete bak. Ha olay bu amına koyayım.
A T V'si ile gezintiye çıkan takipçimiz köpek çetelerine rastlıyor.
Bak Eray.
Ah siktir.
Oğlum bizim mekana giriyor amına koyayım ya.
Lan bir yerde de kavga etme lan.
Allah Allah ya. Girmesin mekana girmesin o zaman.
Eray senin çete kim kim?
İzle bak bizim.
Bizim genç.
Burası bizim mahalle. Ortam sana mahalle.
Orası bizim mahalle be.
Yakışmadı Eray Can Özkenar.
Oğlum bu kadar da bir şey yapmıyorsunuz lan.
Oğlum bir şey yapmıyorlar.
Lan lan! <laughs> Oğlum gidecek köpek gidecek amına koyayım. Lan ne yapıyor? Adam niye üstüne sürüyor amına koyayım ya?
Biz
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürlerimi sunarım. Umarım bana ayırdığınız vakti hak edebilmişimdir. Diğer bir bölümde görüşmek dileğiyle güvenli sürüşler. Olmadı mı? Yoksa güvenli sürüşler.
Ulan özlemişim ha motorcu kavgalarını ha beyler, ne iş?
Ya bir tane
Vallahi billahi. Ya yeter amına koyayım, başka video izleyek ya. Lan yok yok bak başladınız yine ya.
Yani sen attın bak.
Ya bir tane
iki üç video vardı, aştıran mitrav var ya.
Onu da izlersin.
Adamı delirtmeyin ha.
Eray üzgün kamyon kaza yapmış. Yayın özele baksana.
Bakayım.
Çok üzüldüm lan.
Oğlum bu niye böyle bu araba amına koyayım ya?
Ya oğlum ya.
ne olmuş?
Bu ne oğlum?
Kanka için burkulmadı mı?
Oğlum çok üzgün amına koyayım harbiden lan.
İçine kapanmış biraz.
Biraz.
İzlici. O ne Kemal? Kangal Eray gucu gucu gucu. Gugu gugu. Ne bu?
Kuzey Tekinoğlu sen misin?
Lan şu Eray'ın ekipteki Bo Bone miydi?
Oğlum bu ne lan bu harbi amına koyayım? Bu ne lan?
Oğlum aynısı lan.
Ki? Bone değil mi oğlum bu? Bone Saures miydi? Aynen Bone.
Lan gıdısı bile aynı amına koyayım.
O değil mi oğlum bu? Ne geziyor oğlum burada?
Kimsin lan sen? Ferhat'ın köpeği misin? Bin arabaya.
Tam uyumuş.
Arabaya bin.
Eyvallah.
Çabuk.
Ferhat'ın yanına götüreceksiniz.
Çabuk arabaya bin.
Bilmiyoruz biz.
Neyse.
Oğlum aynısı lan.
Oğlum bu arabaya üzüldüm bu arada ha beyler, onu söyleyeyim.
Eray bir tane bundan alsana lan.
Bir tane de bundan alacağım amına koyayım. Bu arabada ne kadar lan? Bu arabanın modeli ne bu arada? Sorma sahiptir.
Nedir ki bu? Olsa
Ne deniyor? Ne deniyor? Geçiyor chat biliyordur bunu. Ne chat bu?
Ee, chat'e on beş saniye ver. Chat'e on beş
araba.
Chat on beş saniye ver.
saniye ver. Üzgün araba yazınca çıkar.
Üzgün araba yazsam çıkarsa seni sikerim bak öyle.
yüz K diyorlar.
Yo yazdı chat. yüz K mı bu?
H yüz değil, H yüz değil.
Yo. Ha bu değil. Bu, bu Serdar Ortaç'a benziyor chat.
Suzuki Carry diyorlar ya.
Bu Ali mesela bu. Suzuki mi?
Suzuki.
Suzuki Carry.
Suzuki Carry.
Yes dude.
Suzuki Carry.
Oğlum bu nasıl iki yüz kırk beş bin lira?
Bu, bu değil ki.
Abi bir dakika oğlum, bu da üzgün değil ki oğlum.
Bu da üzgün değil.
Bak, Hayır bu üzgün sadece yapıyorum.
Aa, aa, buldum, buldum. Aa bu işte üzgün.
Tamam Eray bundan bundan.
Oğlum bu da yüz altmış dokuz bin lira amına koyayım. Üzgün.
Tamam, buna... Halı sahaya bununla gidip gelin.
Oy Eray arkasına çıkıyoruz düşünsene.
Eray arkaya yatak atıyoruz bir tane kanka uzun yol.
Kongol team, Kongol team.
Bizim aslında ekip arabası olabilir abi. Bu maçlara böyle gidilebilir harbiden.
Bir de soyada bak kurban olurum.
Akpar yazıyor.
Kanka, kanka bu arada Salim Erdoğan arabayı satan.
Salim Erdoğan mı zaten? Neyse dur devam abi. Sonra yine bambaşka yere...